Geldin mi Mesude? Kız, Allah aşkına git Metin'i al şu Fatma'dan. Tam üç kere aradı ne zaman geleceksin diye. Hayır bir şey değil. Tam çift okey koyuyordum masaya, konsantrasyonumu bozdu canım. Ne oldu kız? Patronun bir şey mi söyledi? Ee, kolay değil emir kulu olmak. Kemal'in yıllardır ne çekiyor anla işte.
Eylül eve geldi mi?
Yo. Okul çıkışı alır beraber döneriz dedin ya.
Erken çıkmış okuldan. Büşra'yı aradım, eve de uğramamış.
Yetimhaneye gitmiştir kimsesiz gibi. Salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk. Lan el alemin evladı evine dönmeye can atar, bizimki
Yetimhaneye de gitmemiş. Çok mu üstüne gittim Kemal? Serkan'a test yapmışlar. Kötü bir şey kullanmıyormuş çocuk. Onun da hakkına girdik.
Anne ablam kayıp mı olmuş?
ne kaybolması. O sarı oğlana kaçmıştır kesin.
Her yeri aradım oğlum. Hiçbir yerde bulamadım onu. Güney, bak sen onun nerede olduğunu bilirsin oğlum. Ne olur Serkan nerede? Tabii ki aradım. Telefonuna cevap vermiyor. Tamam peki, kapat oğlum. Ya Güney, Güney, e, Serkan seni ararsa ona annesinin meraktan ölmek üzere olduğunu söyler misin lütfen? Tamam.
O da mı bilmiyormuş?
Ben Cenk'i aradım mı?
Evet anne aradın. Okuldaki herkesi aradın.
Defne, bak eğer Serkan'ın nerede olduğunu biliyor da bana söylemiyorsan yemin ederim senin canını okurum.
Ya bilmiyorum anne, söyledim ya sana.
Kesin Eylül'ün yanındadır. Sen burada bekle. Serkan ararsa hemen bana dön, tamam mı kızım?
E sen nereye gidiyorsun?
O kızın evine.
Serkan?
Çekil önümden çekil. Nerede Eylül? Nerede benim evladım? Nerede?
Asıl benim oğlum nerede? Ne yaptınız? Kaçırdınız mı Serkan'ı?
Doğru mu diyorsun Nazan Hanım? Eylül burada yok mu?
Ben de size geliyordum.
Oo! Çok güzel. Şimdi gidip bir de nikaha bassınlar da siz asıl o zaman görün.
Saçma sapan konuşma. Çocuk daha onlar.
Siz şimdiki çocukları bilmezsiniz hanımefendi. Onlar ne anasının gözüdür.
Mesude, biz bu kız okusun, meslek sahibi olsun diye kendimizi yırtalım. Senin bu nankör kızın anam demesin, babam demesin, dostuyla kaçsın. Ama hiç merak etme karıcığım, dağ gibi kocam var arkanda. Vallahi bu evi başlarına yıkarım.
Kemal bir sus. Ben çocuğum aç mı, açıkta mı, soğukta mı, başı belada mı diye düşüneyim. Senin dediğin lafa bak.
Ya ben bir de böyle bir ihtimal var, bunu da düşün. Kız, beklesene. Beklesene kız.
Ya anneciğim, ya sakin ol.
Kızım nerede bu çocuk? Nerede?
Ya bulacağız onu, merak etme.
Teşekkür ederim. Ya sıcak bir şeyler mi alsaydım acaba?
Yok ya, idare ederiz, boş ver.
İyi. Eylül.
Hı.
Güzel bir film var, izleyelim mi?
Olur. Üşüme sen de.
Soğuk değil mi hava?
Hı hı.
Hadi başladı.
Arkadaşların ne düşünecek şimdi? Koru kendini. Wendy, John, Michael Darling, çabuk buraya gelin. Bu odanın hali bir felaket. Bugün odanızı toplayın diye on kere söyledim size. Aman.
Kızınız kaç yaşında?
on altı yaşında amirim. Ana kuzusu daha.
Daha önce hiç kaçmış mıydı?
Yok. Yurtta kalıyordu zaten.
Yatılı okulda mı okuyor kızınız?
Ee, bazı nedenlerden ötürü benim hanım yetimhaneye bıraktı çocuğu.
Anası babası olan çocuğu yetimhaneye mi bıraktınız?
Yani öyle bir şey oldu evet.
E siz zaten kızınızı başınızdan atmışsınız. Şimdi niye arıyorsunuz ki?
Canım ister ararım ister aramam. Evlat benim değil mi? Sana mı soracağım?
Aa, nasıl konuşuyorsun öyle Mesude? Yani amirim de bir nevi kendi düşüncelerini söyledi. Yani hemen bir atar bir tutar. Şimdi amirim, Yani biz çocuğu bıraktık yetimhaneye ama gel gör ki çok pişman olduk amirim. Geri almak istedik ama bu sefer de kız kaçtı. Durum böyle işte. E siz hemen aramaya başlarsınız değil mi? Ne, ne zaman bulunur bizim çocuk?
Ekipler hemen haber verin. Çocuğun bir de fotoğrafını alın.
Baş üstüne amirim.
Fotoğraf var mı yanınızda?
Var.
Bir gelişme olursa size haberdar ederiz. Şimdi dışarı çıkın.
Sağ olun amirim. Hadi Mesut.
Ha sen de gerekeni yap.